Ya bu biraz gri bir alan. Edebilir, etmeye de bilir. Örnek vereyim şimdi bir kişi kredi başvurusu, kredi tamamen aslında kişisel bir olay. Yani önce onu söyleyeyim. Şimdi eşin kredi borcunu ödüyor mu ödemiyor mu normalde seni etkilemez. Şöyle etkilemez. İşte bir kredi başvurusunda bulunduğu zaman Hazel kalabalık olarak başvurdu. Bütün bilgilerini verdim ve kredi başvuru onaylandı. Zaten banka eşiyle ilgili herhangi bir şey sormaz ve görmesi de mümkün. Yani kişisel verilerin gizliliği bakımından baktığımız zaman. Ama şu olabilir. Sen başvurduğun zaman işte kişisel borçlanman mesela yüksektir. Gelirin yeni bir kredi almaya yetmiyordur. O zaman bankaya şunu diyebilirsin. Ya tamam ben hani bu kadar gelir alıyorum, bu kadar da harcamam var ama benim eşim de çalışıyor. Benim eşimin de ayrıca gelirleri var. Biz hane halkı olarak baktığımız zaman borçlanmamız düşük. Eşimi de dikkate alın diye aslında bir talep yapabilirsin bankaya.
İlave bilgi olarak verebilirim.
Evet, ilave bilgi olarak. Hatta banka da bunu talep edebilir. Ya Hazel Hanım hani bakın borçlanmanız biraz yüksek gözüküyor ama eşinizin varsa bilgileri hani onları da değerlendirelim diyebilirler. Hatta ve hatta işte eşinizin kredi notuna, kredi raporlamasına vesaire de bakarak onun da borçlanmasını çıkartırlar. Ve toplam gelir, toplam borç nereye geliyor? Bu kapsamda bu kredi verilebilir mi? İlave limit verilebiliyor mu diye banka da sonuç itibariyle baktığın zaman o krediyi vermek istiyor zaten. Yani banka krediyi vermek istemiyor gibi bir şey <laughs> algılamamak lazım. Her ne kadar krediciler olarak biz biraz bu işi zorluyor olsak da banka kredi vermediği zaman bankacılık yapmamış oluyor çünkü.